Ne diyorsun lan? Bu taraf kıble, bu taraf.
E5'in ortasında namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim. <laughs> Ya memleketin geldiği hale bak ya.
Evet efendim, görüyorsunuz şu an.
Kıble bu tarafa.
Ulan denyo, kıble bu tarafta, kıble bu tarafta.
E5 ortasında şu an.
Kıblen yanlış, kıblen.
Kıble bu tarafta.
Namaz
Kıblen yanlış denyo.
Alo. Kıblen yanlış, kıblen. Ne diyorsun lan? Bu taraf kıble, bu taraf. Düzgün kıl lan. Çık lan. Alo. Kıblen yanlış, kıblen.
Ne diyorsun lan?
Bu taraf kıble, bu taraf.
E5'in ortasında namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim. <laughs> Ya memleketin geldiği hale bak ya.
Evet efendim, görüyorsunuz şu an.
Kıble bu tarafa.
Ulan denyo, kıble bu tarafta, kıble bu tarafta.
E5 ortasında şu an.
Kıblen yanlış, kıblen.
Kıble bu tarafta.
Namaz
Kıblen yanlış denyo.
Alo. Kıblen yanlış, kıblen. Ne diyorsun lan? Bu taraf kıble, bu taraf. Düzgün kıl lan. Çık lan.